Arkadaşlar ben Oğuz Alp ve yeni bir videomuzla daha birlikteyiz. Bugünkü videomuzda şey yapacağız. Gelin göz, bu oyunu oynayacağız yine. Load. Bu. Evet. Şimdi question'a girelim. Normalde bir şeyler yapmam gerekiyordu benim de. Ne? Level. Ben bu görevi işaretleyeceğim. 18. seviyelik leveli niye görev işaretleyeyim ben? Bunu nasıl pulu çekiyoruz? Ne? İstemiyorum. B. Tamam. Şimdi o yaratıkları öldüreceğiz. Kim bilir kaç yüz. Anda bak bu yaratıkları. Ah. Hatırladınız mı bu yaratıkları? Ha? Canımız da olsun bir bekliyorum. Can dol. Hatırladınız mı? Hatırlamamışsınızdır tabi. Niye? Niye? Çünkü o çok uzun süre oldu. Bir, iki. Grafikleri değişmiş. Görüntüleri değişmiş. Önceden robotik bir şeydi. Yeni dünyaya gelince aynı mekaniği farklı şekilde yansıtmışlar. Ah. Canımız da olsun bir dur şuna daha atak yapayım. Ah, ikimiz de düştük bu sefer de. Oldu mu 3? Lan ne find şeyi? Tamam. 4 tane öldürmüşüz. Hadi şuradan öldürmeye devam edelim. Ben sayacı başlattım mı aga? Ne olur başlatmış olayım. Başlatmışım, başlatmışım. Alt tab yaparak bakmama gerek yokmuş. Tamam. Hadi o köpekler nerede?
Evet. Ama hala 4 tane. Hala o canavarlardan istiyor. Heh, buradalar. Birinize vuralım. Birinize vurunca hepsine vurdu sayıyor. Abi yaptım. Evet, 6 tanesini öldürmüşüz. Başka var mı? Anda bir tane de şurada var. Hemen önce şuradan. Sonra şuradan. Sonra da şöyle. Anan ya. Ama. Evet. Başka nerede var bunlardan? Burada var mı? Burada yok. Ama şunları toplayayım. Belki bir şey geliyordur. Bir de bunlar bize fazla. Bunlar bize 7 tane lazım. 8, 9, 10. Aslında tam ya bunlar. Hadi gel. Alalım bunları. Buraya nereden çıkıyoruz? Parkur yapacağız galiba. Parkur yalnız. Parkur değil. Evet, en baştan. Niye gene düştüm?
Abi neye düşüyorum? Erken mi basıyorum desem oyunda erken basamıyorsun çünkü oyunda sen basmıyorsun. Direkt yürüyorsun ve vuruyor. Ha, anladım. <laughs> Onlar yolumuzu kapatıyormuş. O zaman önce uzaktan ben vurayım. Abi kaçtım ben. Abi bunları... Hadi canım dolsun. G. Shift. 13 sandviç. Anda. Abi canları dolmuş. Benimkiler dolmadı. Benimkiler de dolsun. Sonra bunlara ben bir taktik hallederim. Dur lan sobayı açayım. Üşüdüm. Sobayı açtıktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Ve atlayamıyoruz mal gibi. Çok akıllıyız çünkü biz. Anda yeniden spam oldu şu. Abi. O 8.'yi de öldürdük. Burada var mıdır yenileri? Oh, yenileri de gelmiş. Şöyle. Gel aga.
Evet. Hallettik bu görevi. Şimdi yeni görev alalım. Diğer görevi. Ha, hala bu görev. Ama again Atom Rise Mise bir şeyler diyor. Ha, oradaki adamla konuşacakmışım ama önce şey yapmam lazım benim. Orada bir şey görmüştüm, onu almadım. Onu alacağım. Loot gördüm benimdir. Loot gördüm kimindir, sahibi yoksa benimdir. Alamazsan geri zekalısın. Bu amca nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun siyah arkadaş amca? Neyse, burası beni ilgilendirmez. Ben loot'umu alacağım. Loot gördüm kimindir, sahibi yoksa benimdir aga. Bunları da kes. Tamam, o görevi alalım. Görev önemli. Almak lazım. Almak lazım. Alalım hadi. Görev. Anda bu adam mı? Evet. Aldık. Şimdi equip. Lan. Kafamızda item yok mu? Buna 25, buna 2 ekliyor. Al. Tamam. Ne güzel, bakın yeni şey olduk. Yeni giyindik böyle, çok cicili bicili olduk. Bu ne gidiyor? 3 tane de atom leaf toplayacakmışız. Toplarız aga. Atom leaf. Bu mu atom leaf? Evet. Evet. Siz verin aga. Bak bunlar diyorum bir işe yarayacak diyorum. Bak. Toplamasaydık şimdi toplayacaktık. Eğer geçen bölümlerde toplamasaydık. Çekilir misin arkadaşım? Ah, veriyorum görevi. 3. seviyeymiş bu da. Oo, level atladık. 5 olduk.
Evet. Şimdi de equip. Bunlar hep. Oh bak, buna bir buna bir gelecek. Bunlar düştü. Bu da düşük. Bu da düşük. Bu da düşük. Aa, kafaya geri döndük. Tamam. Evet. Bunu çıkar. 18. seviye görev. Biz daha 8. seviyeyiz. Bakalım şurada item satan adamdan bir şey alalım kendimize, güzel şeyler. Veyahut almayalım. Senden ne var? He, senden görev aldıydık değil mi? Collect food, tamam, food diyeceğim onlara ama 18. level olunca. Allah. Allah. Bana görev verecek adam var mı? Bu ne? Map. Şu map'ın kısa şeyi yok mu? Kısa yolu. Map. Nereye gittik? Map. Agalar, bize şey lazım. Item satmıyorsunuz mu siz? Niye bu kadar kastı bu? Neyse, neyse. Dur sırtımı kaşıyım. Kaşıyım, kaşıdım. Map. Buralar hep nereler aga? Ben buraya gireyim. Evet. Aa, 500 paramız olmuş. Ne işe yarıyor ki bu? Can ver. Bu ne? Aa, 30 saniye boyunca can yenilenmesi galiba. 30 saniye boyunca şey kalkan. 30, anlamadım. Bir şeyler veriyorlar bunlar hep çok. Çok güzel şeyler veriyorlar. Burada ne veriyorlar? Ben item istiyorum. Bana item var. Evet, bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu oyunun devamının gelmesini istiyorsunuz mu yoksa hikayesi mi çıksın diyorsunuz? Bir sonraki bölüme yapacak bir görev bulurum ben. Hadi hoşça kalın.